Türk şirketlerin Avrupa giriş kapısına hoş geldiniz. İnsanların çoğu büyük işlerin ve iş bağlantıların büyük şehirlerde gerçekleştiğine inanıyor. Bu demode fikir maalesef yatırımcılar için daha yüksek masraflar yaratıyor. Bu konuda global gelişmeler yeni ve daha tasarruflu yollar gösteriyor. Bunların birisi Baden Business Park Achern. Bizim bulunduğumuz konum Avrupa'nın merkezi. Almanya, Fransa ve İsviçre üçgeninde 6 büyük havalimanı bulunmakta ve Avrupa'nın en canlı trafik ve ekonomik bölgelerinden biri olarak tanımlanıyor. Bütün bu avantajlardan Business Park Achern'de bulunan iş partnerlerimiz faydalanıyor. Hizmet, lojistik, imalat ve montaj faaliyetleri için en uygun konumu. 11.000 metrekarelik binamızda bireysel çalışma alanlar hazırlamak mümkün ve ayrıca mevcut olan 30.000 metrekare genleşme alanımızda şirketlerin büyümesi sağlanabiliyor. Modern ofis binamız, daimi sergi ve showroom dahil olmak üzere KOBİ şirketler için ideal Avrupa adresi. Gün ışıklı 4 imalat binalarımız muhtelif bölünmesi mümkün ve tüm teknik donatıma sahip. İş hayatında networking teriminin yerine biz Güney Almanya'da yardımseverlik kullanıyoruz ve dolayısıyla sizleri ve projelerinizi sonsuz ve sınırsız destekliyoruz. Business Park hizmet ve danışman ekibimizin sahip olduğu geniş iş bağlantılarından ve teşvik imkanlarından siz de faydalanın. Avrupa pazarına buyurun. Business Park Achern'e buyurun. İş yeriniz sizi bekliyor.